Hani diyorlar ya, hocam uslubuna dikkat et bak. Çok sert konuşuyorsun. İstiyorlar ki böyle tatlı su vaizi olayım. Çiçek diktireyim size, kırmızı ışıkta geçmeyin, onları anlatayım istiyorlar. Evet, dikkat edeceğimiz yerler var. Benim de hatalarım var. Ben insanım. Etten, kemikten ve nefisten yaratılmışım. Hatasız değilim. Dört dörtlük değilim. Var mı öyle biri? Varsa elini öpeyim. Kendini kandırır yani, öyle bir şey yok. Biz istemeyiz cehenneme adam gitsin. Ama kardeşim bir kafire, bir ezan düşmanına, bir başörtüsü düşmanına, bir peygamber düşmanına, bir Kur'an düşmanına, bir Allah düşmanına, bir devlet düşmanına, bir bayrak düşmanına benden merhamet bekleyenleri ben anlamıyorum. Yumuşaklık bekleyenleri ben anlamıyorum. Ya peygamberin aleyhissalatu vesselam vaaz ederken minberde böyle öfkesi böyle kızmış da minberi sallamış böyle. Sahabi diyor ki devrilecek zannettik diyor. Ne anlatıyordu? Allah'ı anlatıyordu, dini anlatıyordu. Öfkelenme diyor Resulullah aleyhisselam o dünya işleri için. İslam'da şu vardır. Hubben lillah, buğden lillah. Allah için kız, Allah için sev. Yani benim dinime küfür edecek, dinimin maddelerine, ritüellerine, ibadetlerine küfredecek, düşmanlık edecek, ben de yumuşak olacağım. İslam'da böyle bir şey yok. Efendim kürsü uslubu nasıl olmalı? Kürsü uslubu diye bir şey yok. Bunu öğrenememişler daha. Kürsü uslubu diye bir şey yok. Cami kürsüsünü söylüyor. Nasıl olur biliyor musunuz mu kürsü uslubu? Bu kişiden kişiye, anlatan kişiden kişiye değişir. Fıtrati bir şeydir. Dinleyenlere göre değişir. Konunun içeriğine göre değişir. Konunun hassasiyetine göre değişir. O konunun anlatanda bıraktığı etkiye göre değişir ya. Yani şimdi ben peygambere küfreden bir adamı eleştirirken, onu tekzip ederken nasıl sakin anlatabilirim ya? Benim fıtratıma bu aykırı. Allahü Teala'nın sıfatları var üzerimizde değil mi? Ya celal ya cemal. Cemal yumuşak böyle. Kimi insan naiftir. Peygamberler arasında bile cemali olanlar var, celali olanlar var. Efendimiz Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam bunlar cemali peygamberler. Yani yumuşak. Ama diyor ki kitaplarda Nuh Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, bunlar diyor sayabiliriz daha çok da yeter. Celalidir diyor. Celali. Musa Aleyhisselam Tur Dağı'ndan indi. 40 gün Allah'la konuştu. Değil mi? Biliyorsunuz değil mi? Tur Dağı'na çıktı 40 gün. Allah'la sohbet etti.
İndi, bir baktı ki kavmi putlara tapmaya başlamış. Kavmini kime emanet etmişti? Harun Aleyhisselam'a. Kardeşi ona yardımcı olarak tayin edildi. O da peygamber, nebi. Ne yaptı Musa Aleyhisselam? Nebevi uslup diyorlar ya buna, nebevi uslup. Musa Aleyhisselam bilmiyor mu nebevi uslubu? Bir indi bir baktı ki öküze tapıyor bu kavmi. Öküz yaptılar orada. Samiri diye bir akılsız. Araştırın şimdi, konuya girmeyelim. O başka bir mevzu. Bir baktı ki kavmi puta tapıyor bir kısmı. Harun Aleyhisselam'ı, şimdi neyi bekliyoruz biz Musa Aleyhisselam'dan? Ey kardeşim Harun, niye bunları muhafaza etmedin? Niye bunları korumadın? Bak bunlar ne olmuş böyle? 40 gün sana emanet ettim. Niye böyle yaptın mı demiş. Hiç de öyle yapmamış. Bir yakalamış sakalından Harun Aleyhisselam'ı. Niye demiş bunları demiş muhafaza etmedin? Ben sana böyle mi emanet ettim demiş. Sakalından saklamış böyle Harun Aleyhisselam'ı. Peygamber bu. Yerine göre bak öfke oluyor değil mi? Peygamber, peygambere ne yapıyor bak? Sakalından yakalamış. Niye demiş bunları böyle yapmadın? Ben bu kadar başarabildim. Bu yamuk uslubumla, bu kötü uslubumla, bu çirkin uslubumla bu kadar başardım. Siz de o güzel uslubunuzla köşe başlarını tutun, benden kaçanları da siz yakalayın. Ne iş yapıyorsunuz?